Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Birinci dönem ikinci yazılı artık geldi. Biz de bugün yedinci sınıf öğrencilerimizle birlikte M E B'in yayınladığı senaryolara uygun bir şekilde açık uçlu sorularla yazılı çalışmamızı yapacağız. Soruları hazırlayan sosyal bilgiler nokta biz sitesine çok teşekkür ederiz. Hocalarımızın sitesini açıklama kısmına link olarak koyuyorum. Mutlaka siteyi ziyaret etmenizi sizlere tavsiye ediyorum. yedinci sınıf öğrencilerimizle birlikte bir tane daha açık uçlu yazılı örneği paylaşacağım. O videoyu da kaçırmamak ve bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hadi sözü daha fazla uzatmayalım. Hemen yazılımıza geçelim. Arkadaşlar siz kendi cevaplarınızı verip sonra benden çözümleri dinleyebilirsiniz. sekiz soruluk bir testimizdir. Açık uçlu sınavımızdır. Üçüncü soru yirmi beş puan. Dikkat edelim. Altıncı soruda on beş puan. Hemen birinci sorudayım. Verilen metinde hangi hakkın ihlali ile ilgilidir diyor yazınız demiş. Akıllı cihazlardaki gizli tehlike. Veri paylaşımına izin veren akıllı cihazların, veri paylaşıyorlarmış. Akıllı cihazların yaygınlaşması kötü amaçlı yazılımları da beraberinde getiriyor. Çeşitli işletim sistemlerine yerleşen kötü amaçlı yazılımlar kişisel bilgilerimizi ele geçirebilir. Kullandığımız programlar ve uygulamalar sürekli bizimle ilgili veriler topluyor. Toplanan veriler önemsiz görülebilir. Ancak bütün akıllı cihazlarımızdan elde edilen veriler bir araya geldiğinde hayatımızla ilgili detaylı bir resim sunuyor. Yani bu ne demek? Siz telefondan bir yerlere giriyorsunuz, alışveriş yapıyorsunuz ama kredi kartı bilgileriniz, işte kimlik bilgileriniz, her şeye ulaşılabiliyor. İşte aslında bu da bizim hangi hakkımızın ihlal edildiği demek? Özel hayatın gizliliği hakkımız ihlal ediliyor demek. Özel hayatın gizliliği yazdığınız zaman siz buradan tam puan alacaksınız demektir. Ayrıca bu konuya da lütfen dikkat edelim. Mümkün olduğu kadar dikkatli bir şekilde e, sosyal mecralarda, internette gezelim arkadaşlar. Peki geldim ikiye. Osmanlı Devleti'ndeki bu sisteme verilen isim nedir? Osmanlı Devleti fethettiği Rumeli ve Balkanlardan sekiz on sekiz yaş aralığındaki Hristiyan ailelerin çocuklarını alır, Türk ve Müslüman ailelerin yanına yerleştirirdi. Burada Türk ve Müslüman geleneklerine göre yetiştirilen çocukların güçlü kuvvetli olanları Acemi oğlanları ocağına alınırdı. Zeki olanları ise Enderun Mektebi'ne gönderilip devlet adamı olacak şekilde yetiştirilirdi. Şimdi dikkat ederseniz burada özellikle yeni fethettiğimiz yerlerdeki Hristiyan ailelerin çocukları rızalarıyla alınıyor. O çocuklar gerçekten donanımlı bir insan olarak yetiştiriliyor. Bu sistemin adı neydi? Bu sistemi bilmeden yapamazsınız arkadaşlar. Lütfen unutmayalım. Devşirme sistemiydi. Sakın şuradaki yerleştirme cümlesini görüp de iskan demeyin. Eğer Hristiyan ailelerin çocukları diyorsa devşirme yazmanız yeterli olacaktır.
Üçüncü soruya geldim. Üçüncü soruda bana diyor ki aşağıda İstanbul'un fethinin sonuçları verilmiştir. Bu sonuçların hangi alan ile ilgili olduğunu ifadenin başındaki kutucuğa yazınız. Alan dediği zaman aklımıza siyasi, sosyal, ekonomik, dini bunlar gelecek. Hemen bakalım. Bizans İmparatorluğu yıkıldı. Bizans İmparatorluğu bir devlet olduğu için, bu iş devleti ilgilendirdiği için dolayısıyla benim buraya yazacağım şey siyasidir. Bakın alanların aslında ipuçlarını da veriyorum size. Devletle ilgili olan şeyler siyasidir. Devam ediyorum. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü sağlandı. Osmanlı topraklarını birleştirdi. Sınırlarla ilgili toprak, devlet, yani bu da siyasi olmaktadır. Devam ediyorum. Avrupa'da coğrafi keşiflerin başlamasına neden oldu. Coğrafi keşifler dediği için bu iş birazcık ekonomiye kayıyor arkadaşlar. Ekonomik diyebilirsiniz buraya. Yine Osmanlı Devleti'nin İslam dünyasındaki saygınlığı arttı. Ne dedi? İslam dünyasında, yani kısaca dinle alakalı dini diyebiliriz. İpek yolunun Avrupa'ya açılan önemli bir limanı ele geçirildi. İpek yolu dediği için ben buraya yine ekonomik yazacağım ve üçüncü soruyu da bu şekilde tamamlayacağım. Peki hemen devam ediyorum dördüncü sorumla. Diyor ki yukarıdaki metindeki gelişmeler Avrupa'da meydana gelen hangi olayın etkileridir? Şimdi Avrupalılar bütün dünyayı öğrendiler. Gemilerini her yere gönderiyorlar ve önemli limanları ele geçiriyorlar. Eskiden Hindistan ve Çin malları Süveyş'e yani Mısır'a gelir ve Müslümanlar tarafından bütün dünyaya dağıtılırdı. Fakat şimdi bu mallar Portekiz, Flemenk yani Hollanda ve İngiliz gemileriyle Avrupa'ya taşınıyor ve oradan bütün dünyaya yayılıyor. Hatırladınız mı? Önce İpek ve baharat yolu ile bu işi tamamen biz yapıyorduk. Osmanlı Devleti yapıyordu. Ama burada anlattığı, dört numarada anlattığı olaydan sonra bu iş Avrupalıların eline geçti. Yeni yollar bulmuşlardı. Neydi arkadaşlar? Coğrafi keşifler olacak. Bu soruya da coğrafi keşifler yazarsanız doğru cevabı vermiş olursunuz. Geldim beşinci soruya. beşinci soruda diyor ki buna göre coğrafi keşifler Avrupa'da öncelikle hangi olayın gerçekleşmesine ortam hazırlamıştır? Bakalım hemen. Diyor ki Avrupalı devletler keşfettikleri yerleri egemenlik altına alarak sömürge imparatorlukları kurdular. Peki devam edelim hemen. Buralardan altın, gümüş gibi değerli madenler ve çeşitli ham maddeler taşındı. Ve böylece sermaye arttı. Afrika'nın yerli halkı köle olarak çalıştırılmak üzere Avrupa'ya ve Amerika'ya götürüldü. Avrupa'ya ve Amerika'ya götürüldü. Peki devam edelim. Sonrasında diyor ki Keşifleri destekleyen Avrupa'nın denizci ülkeleri kısa sürede zenginleşti. Zenginleşen aileler geldi bak, anahtar kelimem geldi. Kültür ve sanat hareketlerini desteklediler. Şimdi sömürge imparatorlukları kurdu bölümü beni coğrafi keşiflere götürdü. Ama tabii ki coğrafi keşifler olamaz çünkü burada zaten yazıyor. Bundan sonraki bir süreci arıyorum. Kültür ve sanat hareketleri dediği için ben burada bu anahtar kelimeleri gördüğüm zaman Avrupa'da ortaya çıkan Rönesans dönemini almalıyım. Sorumun doğru cevabı B, e, Rönesans olacak. Bir an kafa gitti, test sorusu gibi düşündüm. Geçtim. altı. Diyor ki aşağıdaki tabloda Osmanlı Devleti döneminde yapılan bazı yeniliklere yer verilmiştir. Bu gelişmelerin hangi alan ile ilgili olduğunu ilgili bölüme yazınız diyor. Mektebi Sultani adıyla Galatasaray Lisesi açıldı. İnşallah seneye sizler de orayı kazanırsınız arkadaşlar. Biliyorsunuz Türkiye'nin en iyi okullarından bir tanesi o dönemde açılıyor. Lise olduğu için alan sorduğundan dolayı ben buraya ne yazacağım? Eğitim yazacağım. Divan usulü kaldırılarak yerine nazırlık. Nazırlık bakanlık demek arkadaşlar. Biliyorsunuz ki önceden devlet işleri Divan-ı Hümayun'da konuşuluyordu. Artık nazırlıklarda konuşuluyor. Yani devletin yönetimiyle ilgili olduğu için siyasi yazacaksınız. Asakiri, Mansure-i Muhammediye kuruldu. Bak burada bir ipucu vermemiş. Ordusu deseydi zaten yazardınız ama bu bir ordu arkadaşlar. Yeniçeri Ocağı kaldırılınca bu ordu kuruluyor. Kısaca ordu dediği için ben buraya da ne yazacağım? Askeri yazacağım ve altıncı sorumda böylece tamamlamış olacağım. yediye geldim. Soruda diyor ki aşağıda Lale Devri'nde oluşturulan bir kurum ile ilgili şiir yazılmıştır. Peki bakalım bu şiirde Lale Devri'nde Yeniçerilerin bir bölümünden oluşturan hangi kurumdan bahsedilmektedir? Yangın olur biz yangına gideriz, düz ovada keklik gibi sekeriz. Yokuşlarda şahin gibi uçarız, sandık sandıklar içinde çok şanımız var. Hazreti Mevla'ya yalvarmamız var. Ne dedi? Yangın olur dedi. Hatta bunun şarkısı da var. Bir açın dinleyin YouTube'dan. Yangın olur biz yangına gideriz diye rezil sesimle sizi de e, yordum, kusura bakmayın. Ama yangın dediği için demek ki itfaiye teşkilatını arayacağım ben burada. Hatırlayın, Lale devrinde itfaiye teşkilatı Tulumbacılar Ocağı'ydı arkadaşlar. Tulumbacılar yazdığınız zaman bu soruyu da doğru yaparsınız. Şarkı söyledim diye yüzüm kızardı, utandım ya. Devam. sekizinci soru yazılımızın son sorusu. Osmanlı Devleti döneminde yapılan Haydarpaşa Garı'nın günümüzde de kullanılıyor olması. Bakın dikkat edin. Günümüzde de kullanılıyor olması Osmanlı eserlerinin hangi özelliğini gösterir? Şimdi bakın bin dokuz yüz yedide Haydarpaşa'yı sol taraftaki resimde görüyorsunuz.
iki bin yirmi üçte Haydarpaşa Garı'nı görüyorsunuz. Ben buradan şunu anlıyorum. Adamlar öyle sağlam bir eser yapmış ki. Sen buraya sağlamlık yazarsan öğretmenin doğru cevap verecektir, sayacaktır. Ya da dayanıklı yazarsan öğretmenin doğru cevap sayacaktır. Bu ikisini yazman yeterli olacaktır diyerek yazılımızın sonuna geliyoruz. Umarım sizler için güzel bir çalışma olmuştur. Yazılarınızdan yüksek notlar alırsınız. Dediğim gibi bir tane daha yedinci sınıf birinci dönem ikinci yazılı hazırlık çalışması yapacağım. O videoyu da kaçırmamak ve bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.